Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Soslar'la beraber birlikte Minecraft arkadaşlar SkyBlock oyunu SkyBlock'un baştan oynayacağız beyler. Sıfırdan yani bir ada ışınlanma portalı. Adamıza bir gidelim. Sıfırdan yani. Baştan bir başlayacağız. Önce şu şeyi bir kıralım. Bu arada zemini full çimen yapacağım. Çimen yapacağım yani. Cobblestone. Asıl çarımda cobblestone. Çimen yapmadığıma pişman oldum. O yüzden çimen yapacağım. Önce şu ağaçları falan bir alalım. Kökünü bir kurutalım. Şunların. Ağaç lazım olacak. Bitti mi? Şurayı bitirelim o zaman. Tamam. Tamam. Chest varmış. Bunu buraya bir koyalım önce. Şunu şuraya. Şimdi bir cobblestone generator yapacağım ama inşallah yapabilirim. Becerebilirim yani. Pek iyi olduğunu söylenemez o konuda. Bu arada asıl çarımda da video gelsin mi? Gelsin diyenler like atmayı unutmasın. Şuraya yapacağım. Lavı sanırsam şey koyacaktık. Bakalım bir. Olmazsa başka Sky 4'te falan yani fail olarak en başa koyarım bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika. Şimdi ben hatırlamaya çalışacağım. Nasıl, nereden kazıyorduk. Şimdi bunu oraya koyuyorduk. Oradan okuyordum. Aynen. Bir dakika. Fail olmasın. Şunu bir şuraya koyayım. Aynen. Yanlış hatırlamıyorsam böyleydi. Mi? Oh my god, yaptık. Şimdi biraz taş kasalım. Kasılalım birazcık. Şunları biriktirelim bu arada. Adamızı büyüteceğiz. Bu seriden gelmesini istiyorsanız aşağıda yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Ve de like atın. Ben beyler intro koyuyorum. Şarkıya müzik koyuyorum. Clash Royale videosuna overlay koyuyorum. Çok zor işler bunlar. Yani şarkı koyuyorum. Yani hızlandırıyorum. Bunlar emek işi beyler. Yani uğraşıyorsun. Yapıyorsun. O overlay yapmak var ya, ne kadar zor biliyor musunuz beyler? Yani emek, bir like atın yani, like. Bir tuşa basacaksınız. Ben sizi sevindireceğim. Siz de beni sevindirin yani video çekerek.
Sadece bir like yani. Like bir tane like yani. Bir like butonuna bir kere basacaksınız sadece. Sizden isteğim o. Sadece bir kere like tuşuna basacaksınız yani. Sizden isteğim o. Ben bu arada şunu bir şey alayım. PC şeyini alayım. Taş kasıyorum diye MCP Master'dan giriyordum. Hemen alayım diye şurada chest'ten hemen hızlı al komutum ne vardı? PC moduna alalım şunu bir. Videodaydı herhalde. Videoda mıydı? Klasik Pocket. Aynen. Klasik al. Buradan geri gel. Geri bir daha gel. Okay, let's go. Şimdi şuradan bir şey yap. Bunlar tahtayı bir şey yap. Bir tane crafting. Bir de çubuk yapalım. Hiç uğraşmayalım. Tamam. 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 Şunu da bir yapalım. Oba. Hop. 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 Dur lan. <laughs> Alış. Neyse. Bir dakika beyler. Bir kasayım. Slab yapıp şunun üstünü kapatacağım. Yani bir de şunu split kontrolü alalım. Split kontrolü alalım. <clears throat> Split kontrolü alalım. Üçüncü söyleyişimden herhalde <laughs> split kontrolü alalım. Dur, kontrol, split kontrol, aynen. Daha güzel kasalım, daha hızlı. Şu şekilde taktik maktik. Hop. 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 Alamadım ya. Hop. Bu arada texture merak ediyorsanız MCP Master'da var. Merak edenler için videoda gösterebilirim. Başka bir videoda ilgi gelirse. 7. Abi ben kendime güvenemiyorum. Bir tane slab yapacağım. Aslında bir tane olmuyor da. 6 tane oluyor bir tane de. Ver şunu. Şimdi. Tamam. Şunu koyabiliriz geri. <clears throat> Tarıma falan 5. 6. bölümde falan gelişiriz. Yani taş kasmamız lazım gençler. Taşta mı büyüsek ya abi hiç uğraşmadan. Yok abi ben ananı sikeyim. Ölüyoruz. Oç. Abi ananı satayım. Sıçtık ha. Bir şey diyeyim mi? Sıçtık sıçtık. Öyle bir sıçtık ki böyle sıçış yok. Benim kanalımı bilenler. Aa, Mucit Berat. Lan sen iki tarafa da mı? Ha. Millet her yerde oynuyor. Vallahi millet her yerde oynuyor. Mucit Berat Sky 3'teydi. Lan sikeceğim. Yemek verin lan bana. Öleceğim şimdi ben. Yemek. Sıçtık abi ya. Yemek de yok. Yemin ediyorum sıçtım bak. Sıçtım sıçtım. Öyle bir sıçış yok yani. Abi benim yemek almam lazım. Bir şey diyeyim mi? Iron şey giderse ben sıçarım. Çok büyük sıçarım. O yüzden şunu bir satmamız lazım beyler. Çok felaket sıçarım çünkü var ya. Öyle bir sıçış görülmez. Elimize ayrı şey geçmiş. Yani mallık olur. Şimdi satalım. Abi tanesi 8. Aa, hayır lan. 8 tanesi 100 lira olsaydı bari ya. Abi. What the fuck. 8 tane olsaydı bari. Yarrağına sokam. Ben ne yapacaktım ya? Ha, ben şey alacaktım. Yemek alacaktım. Kasma. Sikeceğim. Markette felaket kasıyor. Markette felaket. Ha. İşte ucuz bir şey. 8 tane Rotten Flesh, seni ne yapayım ben? Elma falan ne kadar? Elmanın 6 tanesi 100 lira. Golden Apple'ın 5 tanesi 500 lira. Enchli'nin bilmiyorum. 10 tanesi 85 lira yani. Çok pahalı yani. Abi bir şey diyeceğim. Ben yemek yemeyeceğim. Havuç verin lan bari bana. Şş, bana havuç ver. Havuç ver oç.
Ananı sikeceğim şimdi havuç. Hah. Ne kadar havuç? 13 tanesi 100 lira. Alabiliyoruz mu? Lan benim ne kadarım var? Bir dakika. Param. Ha, 1000 GG ile başlıyoruz. Ben ayıktım şimdi ayıktım. Tamam beyler. Tamam, çimenle büyütüyoruz. Şimdi ada ışın lan. Bu seriden bayağı gelebilir beyler. Video dışı oynamayacağım. Bu seriden o yüzden bayağı gelebilir. Mucit Berat, Mucit Berat. Tamam. Yemeğimizi yedik. Canımız olsun. Aa, taş kasacağım. Burası 64'lük falan olur. Hepsine de şey alacağım. Şu adı neydi? Çimen alacağım. Glowstone'du, Glowstone'du. Halledeceğiz. Seveceksen. Neyse beyler, bu yüzden bu kadar olsun. Şu render'ı renderlamam belki, bilmiyorum ama o yüzden yani işte bu yüzden bu kadar. İzlediğiniz teşekkürler. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Kalın yani.